Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldin. Şimdi bu sohbetimizde değişik bir konudan bahsedeceğim. Namaz hakkında bahsedeceğim. Geçenlerde birkaç ay önce bir abla, oturuyoruz, konuşuyoruz. Çok temiz, berrak, tatlı bir kadın. Çok nur yüzlü ve o nurlu hali her tarafına yansımış bir kadın. Ve karşılaşmamızın da tesadüf olmadığını tabii ki biliyordum. Birkaç günümüz birlikte geçmek zorunda kaldı ama güzel bir zorunluluktu bu. Hiç sıkılmadım, bunalmadım. Allah'ın bir karşılaştırması olarak düşündüm bunu. Gittiğim yerlerde bazen şey yapmaya çekinirim. Hani namaz kılacağım ben demeye falan böyle. Millet bakar ya böyle. Yani o taraflarda bezi yoksa falan bir tuhaf karşılar ya, bakışından falan anlarsın onu. O yüzden Allah affetsin falan diyerek böyle kılmadığım çok oldu. Yani çok çok oldu etrafta böyle. Hani yalnızken kendime sakladım bunu. Ondan sonra evimde falan daha çok kılarım bunu. Ondan sonra o abla o kadar güzel bir şey söyledi ki böyle boğazıma küt diye oturuverdi. <sighs> Ezan okundu. Abla namaz kılıyor. İşte ben orada çekinmiştim namaz kılmaya. İşte bakışlar bilmem ne falan diye. O abla dedi ki bak dedi, Allah çağırıyor dedi. Her yere gidiyoruz değil mi dedi. Herkese, her şeye, kendimiz için, başkalarımız için, başkaları için ne kadar çok zaman veriyoruz. Peki Allah çağırıyor bak dedi. Gidiyor muyuz dedi. O ablanın söylediği küt diye boğazıma oturdu. Acı çektim. Yani orada, yani sonrasında da acı çekiyorum. Hani şey kılmadığım zamanlarda. Bunu niye anlatıyorum biliyor musun? Benim gibi düşünmeyenler için anlatmıyorum. Benim gibi düşünenler için anlatıyorum. Herkes tabii ki düşüncesinde özgür ve onlara hiçbir şey demiyorum. Sadece böyle düşünenler için anlatıyorum. Ve bir tarafı bir tarafa yönlendirmek gibi bir derdim hiçbir zaman yok, olamaz da. Herkesin düşüncesine saygı duyuyorum. Sadece o ablanın dediği benim içime oturdu ve bana çok doğru geldi. Ve canım acıdı, daha çok acıdı. Şimdi ne kadar zor olursa, ne yapıyor olursam, işte sabahın köründe kalkıp belki de Allah'ın sesine koşmayı çok huzur verici buluyorum. Uykudan uyanmayı ya da işinin gücünün arasında bir şey, hani namaza gitmeyi huzur verici buluyorum. Benim kızım soruyor, anne nereye gidiyorsun, niye gidiyorsun diyorum. Neden gidiyorsun diyor. Neden namaz kılıyorsun? Allah çağırıyor bak diyorum. Ondan sonra da anlıyor o. Çünkü daha yeni ruh olduğu için bütün çocuklar belki büyüklerden daha iyi anlıyorlar bunu.
Bazen çekiniyoruz işte. Ben de çok uzun zaman çekindim. Hala da çekinebilirim başka yerlerde ya kılmaya. Bilmiyorum bunu aşabilir miyim? Ama en azından o abla kadar cesur olmayı niyet ediyorum. Nur yüzlü abla. Orada oturduk, sohbet ettik uzun zaman. Ve o kadar tatlı bir kadındı ki. Kur'an'dan ayetleri böyle kütede diye. <laughs> Ben de çoğu ayeti hani bilirim. Ondan sonra kadın o kadar okumuş belli Türkçesini. Bir konu geçiyor, sohbet ediyoruz. Hönk diye ayet söylüyor. Şunu şu ayetinde bunu söylüyor diye. Çok güzel. Böyle sohbetleri çok seviyorum. Hani böyle bir şu şu olmuş da bilmem ne olmuş da şu şuna kimi demiş de bilmem ne olmuş da ünlülerden falan, Allah dedikodu yapacağına. Şöyle oturaklı güzel bir sohbet et ya. Sohbet et yani yüreğinin içini açar ya yani. Sana bir şey dokunur böyle. Gerçekten geldik gidiyoruz ne kadar, değil mi? 2 günlük dünya. Ne kadar yaşayacağız belli değil. Belki 2 saat sonrasına çıkacağız mı onu da belli değil. Ne kadar sevdiklerimizle kalacağız o da belli değil. Küslüklerimiz var, içimize attıklarımız var, alıp götüremediklerimiz var, unuttuklarımız, unutamadıklarımız var. Unutmak için dua ettiklerimiz var. Unutabilmek için, gözünün önüne gelmemesi için çektiğin ızdırapları unutabilmek için dua ettin mi? Ben ettim. Çok uzun yıllar ettim. Sen de etmiş olabilirsin. Tek bir günü, tek bir haftayı unutabilmek için çok uzun süre her gün yalvardım Allah'a. Belki Allah'a yakınlaşmak, kendimize yakınlaşmak. Çünkü Allah'a her yaklaştığımızda kendimizi daha çok bulacağız. Sevgiler.